Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz Hazine ve Maliye Bakanımız Nurettin Nebati'nin bitersek hep beraber biteceğiz, kazanırsak hep beraber kazanacağız sözü üzerine olacak. Bakalım vatandaşlarımız bu Kurtlar Vadisi repliği gibi olan söze ne gibi yorumlar yapacak? Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim.
Vallahi bitersek hep beraber bitmeyeceğiz. Biz bittik zaten. Onlar biterse biz mutlu oluruz. Bitmezlerse zaten biz sıfırız yani. Öyle düşünüyoruz yani. Biz başka bir şey de düşünmüyoruz. Ama hani yapılanların hesabını versinler. Hani bu kadar seksen milyon insan hakkını nasıl yediler? Nasıl çarçur oldu? Bunun bir hesabını millete versinler. Tek istediğimiz bu yani.
Tamam, hepimizin biteceği doğru da hep beraber nasıl kazanacağız? Bana bunu bir açıklayabilir misin?
O kısmı ben de anlayamadım abi.
Ya ben ben de anlamadım. Ben dinlemedim de olayı ama yani nasıl hepimiz beraber kazanacağız bu gidişle? Çöküşün daha dibine geldik. Daha artık bundan sonra nasıl yani kendimizi toparlayacağız ki?
Dibe yaklaşınca oradan zıplayarak çıkacakmışız abi en yukarıya.
Sen bak da yerin altına geçmeyelim. <laughs>
Kazanırken beraber kazanmadık ki. Kaybedersek onlar kaybedecek.
Bu defa da tutmazsa gene başka bir bakan değişebilir mi efendim?
Bence ne?
Bakan değişikliği olur mu?
Bana kadar gelebilir sıra. Yani sizin de şansınız var.
Var değil mi?
Tabii.
Tamam da biz beraber mi batırdık? Ben de onu sormak istiyorum. Şimdi sıkıntılar hemen hemen on beş yirmi yıldır sürüyor. Yani insanlarda bir kalabalık var ama huzurlu mutlu bir insan görebiliyor musun? E, göremiyorsun yani. Çünkü sıkıntıyı önce kendini arayacak. Durumlar sıkıntı yani. Tamam. Yani lüks yaşayan zaten üst düzey yaşıyor. Onlara yetişme imkanımız yok. Ya alt tabakaya iyice geriledik. Yani insan biraz elini vicdanına koyar ya. Yani hak hukuksa herkese hak hukuk. Sırf bir kesim olmaması lazım. Ben doğru bulmuyorum konuşmasını. Yanlış bir konuşma. Yapamıyorsan bırakacaksın. Pırlanta gibi gençler var. Bir de onlara fırsat vereceksin.
Batarsak dersen zaten batacak ne kalmış ki? Zaten batmış bir şey bir daha batmaz ki. Yani bugün çocuğuma süt alıyordum. on altı lira yazıyordu şeyde market fişi. on altı lira bir süt. on altı lira. Yani başka yorum yok. Ne diyebilir? Bunun bir litre süt on altı liraysa buna ne diyebilirsin?
Ya deneyecek hiçbir şey yok efendim, doğru.
Yani yorum, yorum var mı? Bunun ötesinde yorum var mı? Mazota yap, malzemeye yap. Süt ya süt. O çocuk o sütü içecek. İçmese geri zekalı olacak. İleriki nesil geri zekalı mı olsun?
Valla düşünecek bir şey kalmadı. Hedef yirmi üç diyorlar. iki bin yirmi üç. İnşallah iki bin yirmi üçe kadar bir senemiz var şurada. Bir sene zarfı içerisinde dayanabilirsek dayanacağız. Dayanamazsak iki bin yirmi üçte zaten bittik demektir. İç savaş kapıdadır yani. Bizim düşünce.
O kadar kötü mü abi ya? Düzeltemezler mi abi hiç?
Şu andaki görünüşe göre, halkın tansiyonuna göre bakarsan kötü değil. Bu Türkiye neler atlattı, bunu da atlatır.
Atlatacağız mı?
Tamam.
E doğru söylüyor. Bitersek hep beraber biteceğiz. Yani e, gemi ortak. Bir taraf yükseldiğinde yükseliyorum zannedebilir ama burun batıyor. Onun farkında değiller belki.
Sermaye sahipleri de bir şey kaybeder mi sizce bu doların çıkışından?
Mutlaka kaybediyorlardır ama yani sadece sermaye sahibini, yatırım sahibini e, nakittekinle tutuyorsanız olabilir. Onlar kazanıyor ama e, fabrikasal yatırım yapmış olanların kazandığını ve mutlu olduğunu pek düşünmüyorum.
Onlar da mutsuzdur diyorsunuz şu an.
Evet.
Maalesef bence son senelerde, yani sürekli biz, ben İranlıyım. Şu son senelerde on on iki senede sürekli Türkiye'ye gelip gidiyoruz hep dolaşarak, çalışarak, yani işimize bağlı. Çok kötü görüyorum yani maalesef. Hiç sevmiyoruz bu durumu ama sürekli kötüye gidiyor. Öyle görsenir yani.
Değil mi?
Hem
İran'daki ekonomide bir bu koronavirüsten sonra bir değişim oldu mu? Orada da çöküş oldu mu? Ne durum?
tabii tabii orada da oldu ama İran'da yani ambargolar falan kırk senede var. Ona yani alıştık biz, onu biliyoruz nasıl oradan çıkacağız.
Doğru.
Türkiye'de bunlar yeni biraz, biraz,
Biz bayağı şaşkınız şu an.
biraz kötü.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Umarım iyi olur. Rica ederim.
Saygılar, sağ olun.
Kendisi zengin. Kendisi batmayacağını biliyor. Vatandaş da batarsa varsa batsın. Başka bunun tanımı yok ki.
Kendisi de şöyle diyor efendim, vatandaş en fazla diyor enflasyonun altında ezilir ama benim ismim mahvolur, biterim diyor yani.
E biz insan değil miyiz? <laughs> Değil mi ama? Kendini insan yerine koyuyor, bizi başka bir şey yerine koyuyorsa teessüf ederim insana. Yani.
Peki başarılı olabilirler mi efendim sizce?
Hayır, hayır. Mümkün değil. Ne, nasıl başarılı olur? Yani bir çözüm yolu var mı? Halen,
Ben değil kimse bilmiyor ama diyorlar ki işte bu özgürleşiyormuşuz, millileşiyormuşuz.
beyefendi halen diyor ki ben faizi indiririm.
Evet.
E, faiz inerse enflasyon yükselir. Bunu cahil adam bile bunu biliyor. Köylü bile bunu biliyor. Ama kendileri bunu bir türlü kabul edemiyor. Çünkü birikimleri var. Bu birikim dolara bağlayıp köşeye dönmek. E, senin benim yok ama onun var.
Erken seçim bekliyor musunuz efendim?
İnşallah. Allah'tan temennimiz o.
Battı balık yan gider. Battı zaten, memleket battı.
Hep beraber kaybedeceğiz diyor kendileri K Y K'da.
Ya hep onlara bir şey olmaz. Onlar yükünü tuttu. Ya, yapacaklarını yaptılar. Giderler yurt dışına, kaçarlar. Vatandaşa ne olursa olsun umurlarında mı?
Peki efendim bir öngörünüzü merak ediyorum. Gerçekten de bu ekonomik sıkıntılar sandığa vuracak mı? Sandıkta belli olacak mı oylarla?
Şimdi bir ülkede insanların yüzde doksanı geri zekalıysa biraz zor.
<laughs> Abi çok ağır oldu ya.
E öyle.
Peki.
Gerçek bu.
Peki abi.
Zaten bitmişiz. Dolar olmuş on dört lira. Hayat pahalı, çok pahalı. Geçinemiyoruz. Yani ben
Sen bir genç olarak böyle baktığın zaman nasıl görüyorsun bu memleketin yönetenlerini, yöneticilerini? Bir planları var mı sence?
yani hiç iyi hiç hiç iyi görmüyorum. Yani bir planları var mı? Elbet bir planları vardır, bir düşünceleri vardır. Böyle saldım çayıra Mevlam gayıra gitmezler ama ben yani bir genç olarak burada üniversite okumaya geldim. İlk fırsatta elime fırsat geçse de yurt dışına çıksam diye düşünüyorum yani.
Değil mi?
E bunu sö- utanırken de söylüyorum yani. Kendi memleketimde başka bir yere gidip de ikinci sınıf insan muamelesi görmek burada kalmaktan daha cazip geliyor bana.
Çok ağır bir şey değil mi?
Öyle. Yani ben öğrenciyim burada. iki bin lira kira veriyorum. Yani kalıyorum, masraflarım var. Çalışıyorum, aynı zamanda okuyorum. Ya o yüzden gidişatı pek iyi bulmuyorum.
Bitersek de hep beraber, çıkarsak da hep beraber.
Evet.
E yani bitirmek için her şeyi yapıyorlar görebildiğim kadarıyla. Keşke böyle olmasaydı.
Yani yeni bir ekonomi modelinden bahsediyorlar ama anlayamadık tam ne olduğunu.
Evet, Çin modeli değil mi? Ben de anlamadım açıkçası.
Tutar mı sizce? Sizin içinize gelen bir his var mı bunun tutacağı, tutmayacağıyla alakalı?
Yani tutsa bile anlamsız olur bence. <laughs> Yani tutturulması gerekli olan bir şey değil bence. Türkiye çünkü ne bileyim Çin'le aynı şey yapı, yapısına sahip bir ülke değil yani.
Orta Doğu'nun mu Çin'i olacakmış? Ne planlıyorlarmış?
Bilmiyorum valla. <laughs> Orasını ben de bilmiyorum.
Dolar yirmi olacak mı peki? Ne diyorsun? O günleri de görecek miyiz?
Olabilir valla. Yani İran'da yirmi otuz olduğuna göre Türkiye'de neden olmasın? O günleri de görebiliriz böyle giderse.
Bunu bile beklemiyorduk değil mi normalde?
Evet evet.
on dört. Nereden?
Yani ben beş sene altı sene önce yurt dışına çıktığımda dolar üç liraydı. O zaman bile zorlanıyorduk. Şu an imkansıza dönüştü. Tatil yapmak herhangi bir yere.
Ne diyorsun? Gerçekten de bu ekonomik sebepler sandığı etkileyecek mi? Bu defa yönetenler değişecek mi?
Ben görüyorum ya. İnsanların fikri değişiyor yani. Yani zaten bunun değişmesinin en önemli yolu da ekonomiydi.
Evet.
E, insanlar artık evlerine ekmek falan götüremiyorlar. Dolayısıyla değişecektir diye tahmin ediyorum.
Bir de şunu sorayım. Erken seçim bekliyor musun?
Yani erken seçim bence iktidar gidecekse de buna bir neden hazırlar yani. Buna bir şey çekerler öyle <laughs> gider gibi geliyor. Yoksa hiç sanmıyorum erken seçim olacağını.
Olmaz mı?
Niye beraber kaybediyoruz? Yani her şeyi niye ona bırakıyoruz ki, ben onu anlamadım. Halk karar versin buna.
E şimdi halk kararını vermiş oluyor ama nasıl oluyor? AK Parti hükümetini seçti. AK Parti'de bakan bu diyor. Şimdi sıkıntı şurada. Böyle bir model var mı sence? Yani bilerek mi yapıyorlar yoksa bir şey
Bence bilerek yapıyorlar ya. Amaçları halkı soymak, ülkeyi batırmak. Başka bir çözüm yok ki.
iyi niyetli yok mu bunların arasında ya?
Her başa gelen çalacak. Yani başka çaresi yok.
Düzelmez mi bir gün bu sistem?
Tek çare Selahattin Demirtaş'ı bırakırlarsa düzelecek.
Ya bir ona mı?
Yani başa o gelirse düzelecek, başka düzelmez. Ben buna inanıyorum.
Gerçekten.
Aynen. Halkın umudu o. Ondan başkasına güven yok.
Peki.